Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapıyoruz. Şimdi hmm, dolu kutu var. Göstereyim. Buradan ben birkaç tanesini seçeceğim ve açacağım. Şimdi seçiyorum. Bu. Bu. Normalde full matematik defterlerinde gönderiyordunuz. Bu sefer Türkçe defterinde götürmüşsünüz. Ziraat Bankası'nda hem de. Çok güzel. Bu kocaman bir paket. Squishy bunlar. Şu küçük bir paket. Açayım istiyorum. Başka ne yapsam? Şöyle bir küçük paket var. Bu. Yeter ya bu kadar. Şuraya bakar mısınız? Göremiyorsunuz da bayağı bir açacağım ben. Ay. Yer kalmamış. Şunu şöyle çekeyim. İlk şöyle bir küçüklerden başlayalım. Makasımızı getirelim. Nerede? Buradaymış. Ay bir tanesi düştü. Şöyle bir şey. Doğaldaş. Bu. Bu kadar az göndermiş. Bu arada bunların hepsini bir arada birisi göndermiş. Ayrı ayrı gönderilmemiş. Bazıları. Bazıları baya. Aa! Bakar mısınız? Ben bunun ismini ne koyayım? Yorumlarda yazın. İlk çıkan yorumu bunun ismini koyacağım. Gerçekten de. Gerçekten. Yani ilk yorum yazan kazanır. Bakın böyle bir şey var. Bu Jenga bu arada. Herhalde. Jenga.
Hı? Bu ne? Aa, çok güzel. Bundan benim vardı ama. Bu kadar kaldı. Ozmo. Şöyle. Mağaza dondurmalı. Bu ne? Böyle bir şey Barbie'lerime yemek yaparım belki. Böyle bir tane şeker. Ozmo kutusunda. Bu kadardı bu da. Ne yapayım? Bunu şuraya koyayım şöyle. Çöp olanları bir çöp kutusu. Kağıtları koyacağım. Bu ne? Ha, şurada varmış. Böyle bir şey. Ben niye oraya yapıyorum her şeyi ya? Böyle moru. Duru. Bu vardı zaten. Hello Kitty. Bunu kuş alanıma koydum. Böyle bir şey. Bu açılıyor şuradan herhalde. Evet. <gasps> Miko. Bunu geri içine koyacağım. Bu arada kutu açılımı istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Gerçekten de abone olursanız yaparım. Çünkü abonem bir duruyor sonra pur diye artıyor. En son yüz kırk altı aboneydim. Şimdi iki yüz abone olmuşum. Bir anda artıyor. Bir anda pur diye. <gasps> Bu ne? Bu arada şu Ziraat Bankası poşetini açıyorum.
Oh my god. Benim bunun aynısı vardı. Hatta şu bazamın altında. Hatta burası var. Hareket ediyor. Aynısı. Bu arada siz niye ikide bir aynılarını gönderiyorsunuz? Neyse, ben bunun aynısından da var. Moa, ben bunun koleksiyonunu tamamlamıştım. Ben çok güzel. Rapunzel. <laughs> Ben en sevdiğim karakter bu arada Rapunzel. Ben bunu çıkartamıyordum. Bir tane de ayna koymuşsunuz. Bunun kalplisi vardı. Şöyle bir kalp. Bunlar zaten direkt saklıyor. Biliyorum buradan. Şöyle bir şeker. Şöyle bir dondurmalı kalem. Bundan benim vardı. Ve şöyle bir kalem arkası. Koyalım. <gasps> Oh my god. Bunun sticker'ı çok güzel. Ya bana niye Ziraat Bankası'nın kağıdını götürüyorsunuz ya? Matematik defteri daha güzeldi. Yo, ya da bu çok güzel. Bu daha iyi ya. Bu daha soft. Valiz. Pek ben bunları kullanmıyorum. Bu ne? Bu kap mı? Kap herhalde. <gasps> Bu ne? Aa, bunun ucu var. Ucu var poşetin içinde. Ay. Aa, bunu şuraya koymak istiyorum. İki tane de yonca var. Bunların hele kolye şey arkası. Şurayı bir toplayalım. En son ödev yapıyordum ben. Ve en büyük poşet. Bunu en son açalım. Bunu Merve diye bir arkadaşımız göndermiş. Bunu en son açıyoruz. Bunu bana öbür videom vardı hatta benim. Ondan geldi.
Bu arada ben israf olmasın diye bunlardan yollayın demiştim size. Hatta bir tane neydi? Asya ve Azra diye bir kız vardı, o göndermişti. Ondan görmüşsünüz herhalde. Hı? <gasps> Dondurmalı kalem. Yine dondurmalı kalemler. Ben bunları çok sevdiğimi söylemiştim en son. Ondan dolayı getiriyorsunuz herhalde. Ne yapacağım ben ya bu kadar hediyeyle? Bu ne? Squishy mi? İçinde squishy var. Bu düz geldi. Abla sen de açacak mısın? Niye geldin o zaman? Böyle boş içi. İçinden Hello Kitty. Dondurmalı kalem. Onların hepsini açtım.
Benim maskaram nerede ya?
Nereden bileyim ben senin maskaranı?
Abla hepsini zaten sen yapmadın mı?
Hayır. Yapma. Hı? İki tane fosforlu kalem. Hep onu şuraya koyalım mı?
Neye?
Boya kalem kutuma. Tamam. Aa, pembe not defteri. Çikolata.
Hı?
Onun içinde de kalem vardır.
Nereden biliyorsun?
Ne? Kalem mi fosfor?
Gördüm, şurada var.
Yok, görmedim. Ne?
Fosforlu kalemmiş. Bunlar set halinde değil mi?
Kim yaptı ki bunu? Ha?
YouTube'dan.
Biri mi yaptı?
Ay! Şöyle. Pembe mor rengi.
Yavaş. Bitti mi?
Ve bir kutumuzda sıra.
İçinde de net flamingo mu? Bebek. O zaten var mıydı?
Hayır abla, bunun başka rengi vardı. Ay çok güzel. Böyle bir Monster High.
Ne?
Monster High. Sen söyle çok biliyorsan. Kapat.